Yol arkadaşlarınız da vardı tabii yanınızda. 40 yıllık bir arkadaşınız konuşacak şimdi. Kendisi kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül. Bize sizi anlattı. Bakalım neler demiş.
Önce Beyaz TV'yi tebrik ediyorum böyle bir programı yaptıkları ve gerçekleştirdikleri için. Tabii hepiniz, herkes biliyor ki Tayyip Bey'le bizim arkadaşlığımız, kardeşliğimiz çok eski yıllara gider. Eski yıllar dediğimde gençliğimizin ilk yıllarıdır. Yani benim üniversiteye ilk gidişimdir. Tayyip Bey de o zaman İmam Hatip Lisesi'ni tam son sınıftaydı, bitirmek üzereydi. Bu 1970'lerin başıdır. Yani o günden bugüne baktığımızda 40 yılı geçen bir arkadaşlığımız ve kardeşliğimiz var tabii ki. Bu süre içerisinde çok tabii olaylar hep oldu. Bu 40 yıla yakın bir arkadaşlık, bir mahalle arkadaşlığı değil. Bu arkadaşlık vatan ve millet sevgisi uğrunda bir dava arkadaşlığı. Onun için tabii çok anlamlı ve çok manalı bir arkadaşlık. Ve Allah tabii hep nasip etti. Memleketimize, milletimize gerçekten hizmet yolunda da bizlere çok onurlu hep görevler düştü. Öğrencilik yıllarımızdaki mücadelelerimiz, faaliyetlerimiz artık çok tabii onlar unutuldu. Ama şu bir gerçek ki gerek Refah Partisi'ne gerek Fazilet Partisi'ne benim milletvekili olarak, Tayyip Bey'in İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hep yaptıkları hep çok dikkat çekti. Ama esas AK Parti'yi kurmamız ve AK Parti'yi iktidara taşımamız hiç unutulmayacak tabii ki olaydır. Ve Türkiye'nin belki de son 15 yılındaki siyasi tarih, bu siyasi tarihi, Türkiye'nin tarihini işte beraber yaptık ve Türkiye'nin tarihini adeta beraber yazdık. Onun için sadece bir olayı anlatın deseniz doğrusu işin içinden çıkamam açıkçası. O kadar çok heyecanlar yaşadık, o kadar çok önemli kararlar verdik, o kadar çok cesur gerçekten hep adımlar attık ki bunların hangisi aklınızda deseniz doğrusu burada çok zorlanırım. Hepsi birbirinden gerçekten çok değerli, çok kıymetliydi. Ama tabii ki bu büyük başarıların altında AK Parti'yi kurmamız, onun hazırlıklarını en iyi şekilde yapmamız ve sonra milletin huzuruna çıkmamız oldu. O zaman çok tabii hep beraber ilk büyük heyecanları yaşadık ve ilk gittiğimiz yer Kayseri'de oldu. Ve Kayseri'de çok büyük bir mitingle, büyük bir coşkuyla başladık ve o adım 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 bütün Türkiye'ye yayıldı, bütün illere gidildi o aldığımız büyük cesaretle ve sonunda 2002 seçimlerinde iktidar tabii nasip oldu. Tabii o da sancılı bir süreçti. Tayyip Bey'in adaylığının engellenmesi, daha sonraki geçiş süreçlerimiz, bunlar hep <laughs> beraber yaşadık doğrusu. Şimdi bunlar hep hatıra oldu ama hepsi çok önemliydi. Tabii ilk hükümeti o zaman kurduğumuzda, benim kurduğum, yani ilk hükümet öyle kurduk. Türkiye çok zor şartlar altındaydı. Bir taraftan Irak Savaşı, bir taraftan ekonominin içinde bulunduğu durum, Kıbrıs'la ilgili çok önemli kararlar. Bunların hepsi doğrusu hep beraber çok istişare ettiğimiz büyük olaylardır. Daha sonra başbakan ol dediğimde o neye acele ediyoruz dedi, bunu hemen söylemek isterim. Ben de yok, bu işler uzarsa iyi olmaz dedim. Ve o şekilde bir geçiş yaptık. Daha sonra tabii ki çok köklü reformlara imza attık açıkçası Türkiye'de. Türkiye'de çok yapısal değişiklikler gerçekleşti. Çok büyük başarılar oldu. Türkiye'nin ışığı sadece kendisini değil, bütün çevreyi aydınlatmaya başladı ve herkes artık Türkiye'nin itibarını konuşmaya başladı. Bunların hepsi çok köklü reformlar, çok köklü yapısal değişiklikler, çok köklü çalışmalarla oldu. Gerek demokratik hayatımızda, hukuk hayatımızda, gerekse ekonomik hayatımızda. Bunlar doğrusu dediğim gibi Türk tarihinin bir kesiti olarak hep ileride muhakkak hep anılacaktır. Çok daha iyi değerlendirilecektir. Bütün bu süreç içerisinde ortak, müşterek istişarelerimiz ve kararlarımızın hepsi birbirinden çok önemlidir. Daha sonra benim Cumhurbaşkanı oluşum ve bu süre içerisinde Tayyip Bey'in başbakan, benim Cumhurbaşkanı olarak yine devletin önemli meselelerini, Türk milletinin bize verdiği büyük sorumluluğu yerine getirmek için olağanüstü ve çalışmalarımız, bunların hepsi birbirinden tabii ki çok değerli hatıralardır. Ailelerimiz de tabii ki hep birbirinin dostudur. Benim çocuklarım onun çocukları gibi, onun çocukları da benim çocuklarım gibidir doğrusu. Hepimiz birbirimizi çok severiz. İnşallah daha çok bu millete hizmet etme imkanı olacaktır. Şüphesiz ki önce Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin hepimize. Doğrusu Kendisi çok kararlı ve cesur bir kişiliğe sahip. İnsanlarla çok sıcak hep ilişkiler kuran, onun için zaten insanlar etrafında hep toplanabilmiştir. Ama aynı zamanda da çok yeri geldiğinde çok yufka yüreklidir. <laughs> Onu da söylemek isterim. Allah herkese ayrı bir fıtrat vermiştir tabii. Tayyip Bey'e de tekrar hep sağlık, sıhhat, afiyet, hepimize doğrusu bunu diliyorum. Ve dediğim gibi muhakkak ki milletimize hizmetleri çok olacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanımızı dinledik. Kardeşlik hukukuna vurgu yapan bir konuşmaydı. Verdiği mesajlar öyleydi Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Evet.
Bu 40 yıllık arkadaşlıkta hangi birini anlatayım ki dedi Sayın Cumhurbaşkanı ama sizin aklınıza gelen birlikte unutamadığınız bir anınız var mı? Ya da neler söylemek istersiniz diye de sorabilirim soruyu.
Aslında tabii Cumhurbaşkanımız hepsini en güzel şekliyle özetledi. Unutamadığımız diyebileceğimiz en önemli şey tabii ki AK Parti'nin kuruluşu olayı.
O da öyle söyledi, evet.
Tabii. Ve bu kuruluş süreci içerisinde biz hiçbir zaman tereddüde düşmedik. Şüpheye düşmedik. Ama o kuruluş hareketini yapan arkadaşlar olarak birbirimize hakikaten inandık, güvendik ve geçmişten devraldığımız o birlikteliğimizi bir kardeşlik hukuku içerisinde aynen geleceğe taşıdık. Ve bu süreç içerisinde makam, mevki filan bunların hiçbirisi bizi bu kardeşliğimizi gölgelemedi. Aramıza böyle bir sıkıntı sokamadı. Hatırlayın, yine yazılı görsel medyalar neler yazdılar?
Evet.
Bizimle ilgili yazdılar, eşlerimizle ilgili yazdılar. Halbuki yani Abdullah Bey'in de ifade ettiği gibi bizim eşlerimiz birbirleriyle hukukları çok çok farklıdır. Çocuklarımız yine aynı şekilde. Böyle bir sıkıntı hamdolsun hiçbir zaman aramızda yaşanmadı, olmadı. Zaten bunu yakalayamadıkları için de kahroluyorlar tabii. Ama biz aynı şekilde inandığımız bu doğru yolda kardeşlik hukuku içerisinde milletimize hizmet yolunda bir dava aşkı, inancıyla bu yola devam ediyoruz. Ben de Sayın Cumhurbaşkanımıza milletimin huzurunda şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum.